Ekranlarında bizleri izleyen çok kıymetli Beşiktaşlılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Beşiktaş Belediye Meclisi'nin sekizinci seçim dönemi, birinci toplantı yılı iki bin yirmi yılı Mart ayının sıfır iki sıfır üç iki bin yirmi tarihli birinci birleşimini açıyorum. Birleşimi açmadan önce biliyorsunuz kısa bir süre önce Suriye'de silahlı kuvvetlerimize ve şanlı ordumuzun mensubu askerlerimize bir haince saldırı yapıldı. Ve o saldırıda otuz altı tane vatan evladını, kahramanımızı kaybettik. Hepsini kalbimize gömdük. Hepsinden Allah razı olsun bu ülke için canlarını genç yaşta ortaya koydular bu güzel vatan için. Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Kederli ailelerine başsağlığı diliyoruz. Sevenlerine sabırlar diliyoruz ve vatanımızın, milletimizin başı da sağ olsun diyoruz. Benim meclis başkanı olarak bu konuda görüşüm bu. Bunun dışında bu özel hepimizi üzen günle ilgili görüş bildirmek isteyen meclis üyesi veya grup var mı? Buyurun. Tabii buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri arkadaşlarım. Bilindiği gibi Suriye'deki rejim bazı devletleri arkasına almanın şımarıklık ve küstahlığıyla haddini aşarak askerlerimize saldırmış, otuz altı Mehmetçiğimizi şehit etmiştir. Öncelikle bu vatan için can veren şehitlerimizi rahmetle anıyor, yaralı gazilerimize acil şifalar, milletimize başsağlığı diliyoruz. Eli kanlı Esad rejimi İdlib'de kendi sivil halkına karşı da barbarca saldırıda bulunmakta, katliamlar yapmaktadır. Türkiye bu küstah rejime yaptıklarının bedelini anında ve kat kat fazlasıyla ödetmiştir ve ödetmeye de devam edecektir. Dost düşman herkes biliyor ki Türkiye'nin Suriye'de bulunması ne bir macera, ne bir çıkar, ne de bir toprak arayışıdır. Türkiye önce kendi topraklarının güvenliğini sağlamak, sonra da topraklarına sığınmış milyonlarca Suriyelinin ülkesine dönmesinin insani koşullarını oluşturmak için Suriye'dedir. Hepimizin gözleri önünde oynanan oyunları görüyoruz. Eğer biz şu an Suriye'de olmasaydık, eğer biz Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı operasyonlarını yapmasaydık, bugün Suriye'de verdiğimiz mücadeleyi kendi topraklarımızda vermek zorunda kalacaktık.
Bu operasyonlarda sınırlarımız ötesinde bir terör koridoru oluşturmaya çalışanların oyunlarını bozduk. Planlarını akamete uğrattık. Terör yuvalarını darmadağın ettik. Elbette her zaman önceliğimiz diplomasidir. Ancak diplomasiyi sadece ahlak dışı bir oyalama ve siyasi kurnazlık olarak gören pespaye anlayışlara karşı kendi vatanımızı ve güvenliğimizi korumak adına hele de Mehmetçiğimize alçakça saldırılmışsa bedeli ne olursa olsun gerekeni yaparız, yapıyoruz ve yapacağız. Bu millet vatanı, bayrağı ve bağımsızlığı söz konusu olduğunda her zaman birlik ve kardeşlikte kenetlenmiş, şehadeti en güzel rütbe bilen bir aşkla ve kahramanlıkla yoğrulmuştur. O yüzden acımız büyük olsa da asla bir yılgınlık ve çöküntü içinde değiliz. Sosyal medyada böyle bir yılgınlık ve çöküntü havası oluşturmak için hangi karanlık ellerin iş başında olduğunun da farkındayız. Herkes bilsin ki birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde kenetlenmiş bir milleti kimse yenemez, kimse teslim alamaz, kimse sindirip hizaya sokamaz. Kimse bizden emperyalist planların zillet ipine boyun uzatmamızı beklemesin. Şehitler üzerinden istismar siyaseti yaparak bundan siyasi rant umanlar açık bir aldanış içindedirler. Biz millet olarak mukaddes değerler uğrunda canımızdan vazgeçmeyi en az onların yaşamayı sevdiği kadar severiz. Biz vatanı için bir düğüne gider gibi şehadete koşan bir milletiz. Allah kimseyi şehitlerimizin üzerinden siyasi emellerine ulaştıracağını düşünecek kadar bu milletin ruhuna yabancı, bu milletin değerlerine uzak ve bu milleti tanımaktan aciz etmesin. Şehit kanlarıyla sulanmış bu vatan uğrunda ödeyeceğimiz her bedel başımızın tacı, şerefimizin teminatıdır. Bu bedel neyse ve nereye kadarsa öderiz ve ödemekten de zerrece kaçınmayız. Bu vesileyle şehitlerimizi bir kere daha rahmetle anıyor, yolumuz yolumuzdur diyoruz. Millet olarak birlik, beraberlik, kardeşlik ve kenetleme içinde aynı duygu, aynı ruh ve aynı sevdayla vatanımızın, devletimizin ve askerimizin yanındayız. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, Suriye'nin İdlib bölgesinde görev yapan Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi Cuma gecesi gerçekleştirilen hava saldırısında otuz üç kahraman evladımız şehit düştü, otuz iki evladımız da yaralandı. Yine ertesi gün aynı bölgede gerçekleştirilen operasyonlarda bir askerimiz şehit olurken iki askerimiz yaralandı. Sadece yirmi dört saat içinde otuz dört vatan evladımız, kahraman Mehmetçiğimiz şehit oldu. otuz dört askerimiz ise hastanelerde tedavileri hala devam ediyor. Millet olarak tarifi imkansız acılar yaşıyoruz. Her şeyden evvel vatan uğrunda şehit düşen tüm askerlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Şa-, şehitlerimizin ailelerine, sevenlerine ve milletimize sabır, yaralı askerlerimize ise acil şifalar diliyoruz. Bir kez daha tüm ulusumuzun başı sağ olsun. Böyle zamanlarda kelimeler acıları tarif etmekte kifayetsiz kalır. Acı ve hüznün boğazlarımızda düğümlenip kaldığı zamanlardan geçiyoruz. Milletimizin her bir ferdini derin bir yasa boğan bu acıları unutmayacağız, unutturmayacağız. Bu millet kurtuluşundan kuruluşuna ve bugünlere gelene kadar devleti, vatanı ve bağımsızlığı için gözünü kırpmadan ölüme gülerek koşan bir millettir. Tarihimiz ve bugünümüz bunu ispatlayacak yüzlerce, binlerce, milyonlarca isimsiz kahramanlarla doludur. Ancak bugün milletimiz mevcut siyasi iktidarın, hatta tek bir kişinin yine tek başına aldığı kararlarının, hırslarının, tedbirsizliklerinin bedelini ödemektedir. Duvarları sıvalı evlerde yaşayan yoksul halk çocuklarının neden göz göre göre ölüme sürüklendiği açıklanmaya muhtaçtır. Şehit ocağında pişen helva birilerine tatlı gelebilir. Bizlerin boynunun borcu olan anaların gözyaşlarını dindirmektir. Askerlerimizin sağ salim evlerine dönebilmesini sağlamaktır. Ölümü değil, yaşamı, savaşı değil, barışı istemek, savunmak zorundayız.
Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yıllardır uyardığı ve işaret ettiği gibi Türkiye, Suriye topraklarındaki emperyalist tuzakların bir parçası olmamalı ve Orta Doğu bataklığına sürüklenmemelidir. Bir gün A B D'nin, ertesi gün Rusya'nın taşeronluğuna soyunmak bu ülkeye, bu millete, bu kahraman Mehmetçiğimize yapılan en büyük ihanettir. Son yaşadığımız acı olay da ne yazık ki hiçbir hava savunma tedbiri alınmadan göz göre göre gelen bir felakettir. Cumhuriyet tarihimizde tek seferde en fazla şehit verdiğimiz bu olayda kahraman askerlerimizin bunca ihmal, tedbirsizlik ve hatalı dış politika tercihleriyle ölüme sürüklenmesi kabul edilemez. Son söz olarak kahraman ordumuzun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden aldığı yetkiyle görevini başarıyla tamamlamasını ve askerlerimizin bir an evvel yurdumuza dönmesini, bundan sonra sonra da tek bir askerimizin dahi burnunun kanamaması için gereğinin yapılmasını istiyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi Millet İttifakı iktidarında hiçbir askerimizin tırnağına zarar gelmeyecek. Çünkü siyasetin görevi askerlerimizin tırnağına dahi zarar gelmemesini sağlamaktır. Çözümün siyasi yöntemlerle gerçekleştirilmesi için herkesi ortak akılla ve sağduyuyla düşünmeye davet ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet, ülkemize sabır ve başsağlığı diliyoruz. Bugün Suriye'de görev yapan kahraman askerlerimizin bir an önce evlerine sağ salim dönecekleri günü sabırsızlıkla bekliyoruz. Saygılarımla.
Teşekkür ederiz. Değerli meclis üyeleri, <clears throat> bu kahramanlarımız için ne yapsak azdır. Bu kahramanlarımız için hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Ruhları şad olsun. Değerli meclis üyeleri, Dış İlişkiler Müdürlüğü'ne ait bir adet bilgilendirme yazımız meclis öncesinde sizlere dağıtılmıştır. Bu nedenle tekrar okumanın gerek olmadığını düşünüyorum. Gündeme geçmeden önce gündeme ilişkin görüşü olan var mı? Buyurun.
Gündem dışı önergelerimiz var. Onları okumak istiyorum.
Nasıl?
Önergelerimiz var gündem dışı, onları okumak istiyorum.
Olabilir, buyurun.
Beşiktaş Belediye Başkanlığı'na önerge konusu personel ve işçi alımıyla ilgili. Belediye Başkanlığı'nın işçi ve personel alımlarında liyakat ve yeterliliği karşılamak şartıyla önceliği Beşiktaş'ta ikamet eden gençler olmak üzere Beşiktaşlı vatandaşlarımıza verilmesi gerekmektedir. Bu vesileyle öncelikle Beşiktaşlı vatandaşlarımıza destek olmakla birlikte belediyemizin ulaşım maliyetlerini aşağı çekmek ve İstanbul trafiğine olumlu katkıda bulunmak diğer amaçlarımız olacaktır. Öncelikle C V bankası oluşturmak ve ilgili duyuruları yapmak üzere belediyemizi göreve davet ediyoruz. Gelecek olan C V'leri hakkaniyetli bir şekilde değerlendirilmesi ve şeffaf olarak liyakat esasıyla personel ve işçi alımı yapılması ise büyük önem arz etmektedir. Bu önerimizin dikkate alınmasını ve neticesinin tarafımıza bildirilmesini arz ederiz. Bir diğer önergemiz Vodafone Arena Stadı locasıyla ilgili. Beşiktaş Vodafone Arena Stadı'nda Beşiktaş Belediyesi Başkanlığımızın locası var mıdır? Şayet var ise bunun Beşiktaş Jimnastik Kulübü tarafından ücretsiz olarak tahsis mi edildiği yoksa belediyemiz tarafından ücret ödenerek mi satın alındığının bilgisinin ve ödeme ve kullanım detaylarının tarafımıza altı Mart iki bin yirmi günkü toplantımıza kadar yazılı olarak verilmesini arz ederiz. Bir diğer önerge konumuz alınan personeller hakkında.
otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinden itibaren Beşiktaş Belediyesi'nde ve belediyeye bağlı şirketlerde işe alınan personellerin isim ve soy isimleri, hangi birim ve müdürlüklerde görevli olduklarıyla ilgili daha önce verdiğimiz önergelerimize kişisel verilerin korunması kanununa aykırılık sebebiyle olumsuz cevap verilmiştir. Bu istediğimiz bilgiler kişisel verilerin korunması kanununa aykırı değildir. İstenilen bilgilerin dokuz on iki bin üç tarihli dört bin dokuz yüz seksen iki numaralı bilgi edinme hakkı kanunu gereği çerçevesinde on beş günlük sürede tarafımıza yazılı olarak verilmesini arz ederiz. Bir önergemiz de belediyeye ait benzin istasyonu ile ilgili. Çilekli spor tesisleri yanında bulunan ve Beşiktaş Belediyesi'ne ait olan benzin istasyonunun kiralama tarihi iki bin yirmide sona ermiştir. Ve bu tarihten sonra da meclisimize kiralama veya kira süresi uzatım kararı gelmemiştir. Söz konusu benzin istasyonu, istasyonu ile ilgili halen ne şartlarda çalıştırıldığı ve nasıl işletildiği bilgileriyle birlikte söz konusu duruma ait detayların altı Mart iki bin yirmi günkü meclis toplantımıza kadar tarafımıza yazılı olarak sunulmasını ve ayrıca meclisimize bilgi verilmesini arz ederim. AK Parti Grup Başkanı.
Başkanlığa havale edeceğiz. Bu meclis üyesi arkadaşlarımızı siz bana söylemiştiniz Sayın Başkan. İzin sayılması için bir öneri yapar mısınız? Bir sözlü öneri.
Bugün meclis gündemi, meclis oturumuna katılmayan meclis üyesi arkadaşların izinli sayılmalarını öneriyoruz.
Bu öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemdeki konulara ilişkin teklif yazıları meclisimiz öncesinde sizlere dağıtılmıştır. Bu nedenle teklif yazılarının tekrar okunmasına gerek olmadığını, dolayısıyla gündem maddelerinin okunmasının yeterli olacağını düşünüyorum. Bu nedenle teklif yazılarının okunduğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi birinci maddesinin ikinci fıkrasına istinaden başkanlık makamından havaleli üç adet ek gündemimiz mevcuttur. Bunları da meclis öncesinde sizlere dağıttırırım. Sayın Divan Katibi, lütfen ilkini okuyalım.
Beşiktaş Belediyesi Engelli Dans Topluluğu dansçılarının çeşitli müsabakalarda yer alabilmesi maksadıyla lisans çıkartılması gerekmektedir. Lisans çıkartılabilmesi için spor kulübü niteliği taşıması gerektiğinden söz konusu durum hakkında Beşiktaş Belediyesi ile Beşiktaş Spor Kulübü Belediye Kanunu'nun otuz sekizinci maddesi G bendi gereği protokol yapılabilmesi için belediye başkanına yetki verilmesi hususunda karar alınmak üzere yazımızın belediye meclisine havalesini olurlarınıza arz ederim.
Teklifi dinlediniz. Teklifin gündemin sekizinci maddesi olarak alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sayın Divan Katibi, lütfen ikinci maddeyi de okuyalım.
Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği Başkanlığı, Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları kapsamında ortağı olduğumuz North-South Cooperation for Local Youth Participation isimli proje hibe almaya hak kazanmıştır. yirmi üç yirmi sekiz Mart iki bin yirmi tarihleri arasında Portekiz'in Portimao şehrinde gerçekleştirilecek olan proje kapsamında gençlik projelerini destekleyecek araçlar, Avrupa Birliği Gençlik Stratejisi, Erasmus ve Avrupa Dayanışma Programları için proje yazarları ve gençlik çalışanları ile birlikte bilgi alışverişinde bulunmak, işbirliği yapmak ve yeni projeler oluşturmak amaçlanmaktadır. Söz konusu proje için ulaşım ve konaklama masrafları Avrupa Birliği tarafından karşılanacaktır. Belirtilen tarihler arasında Erasmus ve Avrupa Dayanışma Programı projeleri sorumluları, Dış İlişkiler Müdürlüğü personelleri İpek Memik Ayman ve Veri Hazırlama Kontrol İşletmeni Hilal Katibe Ekici'nin görevlendirilmesi ve yirmi beş yetmiş beş sayılı Harcırah Kanunu'nun yedinci ve sekizinci maddesine göre harcırah giderlerinin karşılanması ve belediye meclis kararı alınmak üzere Belediye Meclis Başkanlığı'na havalesi ve idari izin işlemleri için İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne yazımızın havalesini belirtilen tarihlerde yol dahil görevli izinli sayılmasını olurlarınıza arz ederim.
Teklifi dinlediniz. Teklifin gündeminin dokuzuncu maddesi olarak gündeme eklenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sayın, e, Sayın Divan Katibi, lütfen üçüncü teklifi okuyalım.
Belediyemizin çevre koruma çalışmaları kapsamında Türkiye Omurilik Felçliler Derneği ile Beşiktaş Belediye arasında plastik kapak toplama çalışması başlatmak üzere sözleşme ve veya protokol yapılabilmesi için Beşiktaş Belediyesi Başkanı'nca beş bin dokuz yüz doksan üç sayılı yasanın otuz sekiz G maddesine göre yetki verilmesi hususunda konunun belediye meclisine havalesini olurlarınızı arz ederim.
Teklifi dinlediniz. Teklifin gündemin onuncu maddesi olarak gündeme eklenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul buyuranlar, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, gündemin birinci maddesine geçiyorum. Sayın Divan Katibi, lütfen gündem maddesini okuyalım.
Belediyemiz ve Karikatür Derneği ile ortaklaşa düzenlenen karikatür yarışmasında dereceye girenlere verilmesi planlanan para ödüllerinin Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün iki bin yılı bütçesinden karşılanması.
Gündemin birinci maddesi okundu. Görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Kültür, Sanat, Turizm ve Sosyal İşler Komisyonu ile Bütçe Komisyonu'na havalesini.
Kültür, Sanat, Turizm, Sosyal Komisyon ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesini okutuyorum.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının F bendine istinaden on bir on iki bin on dokuz tarih ve iki bin on dokuz Taksim yetmiş sayılı kararı ile kabul edilen İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün iki bin yirmi yılı ücret, ücret tarifesine iş deneyim belgesi ücreti tarifesinin eklenmesi.
Bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Tarife, Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Tarife Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Üçüncü madde, afet ve acil durum risklerinin en aza indirilmesi, kentin afete müdahale hazır hale getirilmesi ve sürecin etkin bir şekilde devamlılığının sağlanması amacıyla Toplumsal Afet Derneği ve Beşiktaş Arama Kurtarma Derneği ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesinin birinci fıkrasının C bendine istinaden ortak işbirliği protokolü imzalamak üzere başkanlık makamına yetki verilmesi.
Bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu'yla Deprem ve Doğal Afet Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Hukuk Komisyonu, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonu'na havaleyi öneriyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesine geçiyorum. Buyurun.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının M bendine istinaden Mali Hizmetler Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliğinin revize edilmesi.
Bu konuda görüş bildirmek isteyen buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu, grubu olarak Hukuk Komisyonu havalesini öneriyoruz.
Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin beşinci maddesi.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının M bendine istinaden Belediyemiz Gündüz Çocuk Bakım Evleri Çalışma Yönetmeliğinin görüşülmesi.
Bu konuda görüş bildirmek isteyen buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Sağlık ve Engelliler ile Kadın ve Çocuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Hukuk Komisyonu'na, Sağlık ve Engelliler ile Kadın ve Çocuklar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun, gündemin altıncı maddesi.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının bir bendiyle belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğe göre belediyemiz boş kadro cetvelinde değişiklik yapılması.
Bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesine istinaden belediyemiz norm kadrosunda yer alan bir adet tekniker kadrosuna karşılık gelmek üzere sözleşmeli personel çalıştırılması ve ücretinin belirlenmesi.
Bu konuda görüş bildirmek isteyen buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Hukuk Komisyonu ve Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin sekizinci maddesine geçiyorum. Sanım.
Beşiktaş Belediyesi Engelsiz Dans Topluluğu'nun dansçılarının çeşitli müsabakalarda yer alabilmesi maksadıyla lisans çıkartılması gerekmektedir. Lisans çıkartılabilmesi için spor kulübü niteliği taşıması gerektiğinden söz konusu durum hakkında Beşiktaş Belediyesi ile Beşiktaş Spor Kulübü Belediye Kanunu otuz sekizinci maddesi G bendi gereği protokol yapılabilmesi için belediye başkanına yetki verilmesi hususunda karar alınmak üzere e, belediye meclisi havalesini olurlarınızı arz ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu'yla Gençlik, Eğitim ve Spor Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Hukuk, Gençlik Eğitim Spor Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dokuzuncu maddesi.
Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği Başkanlığı, Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları kapsamında ortağı olduğumuz North-South Cooperation for Local Youth Participation isimli proje hibe almaya hak kazanmıştır. yirmi üç yirmi sekiz Mart iki bin yirmi tarihleri arasında Portekiz'in Portimao şehrinde gerçekleştirecek olan proje kapsamında gençlik projelerini destekleyecek araçlar, Avrupa Birliği Gençlik Stratejisi, Erasmus ve Avrupa Dayanışma Programları için proje yazarları ve gençlik çalışanları ile birlikte bilgi alışverişinde bulunmak, işbirliği yapmak ve yeni projeler oluşturmak amaçlanmaktadır.
Söz konusu proje için ulaşım ve konaklama masrafları Avrupa Birliği tarafından karşılanacaktır. Belirtilen tarihler arasında Erasmus ve Avrupa Dayanışma Programı projeleri sorumluları, Dış İlişkiler Müdürlüğü personelleri İpek Memik Ayman ve Veri Hazırlama Kontrol İşletmeni Hilal Katibe Ekici'nin görevlendirilmesi ve yirmi beş yetmiş beş sayılı Harcırah Kanunu'nun yedinci ve sekizinci maddesine göre harcırah giderlerinin karşılanması ve belediye meclis kararı alınmak üzere Belediye Meclis Başkanlığı'na havalesi ve idari izin işlemleri için İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne yazımızın havalesini belirtilen tarihlerde yol dahil görevli izinli sayılmasını olurlarınıza arz ederim.
Bu konuda görüş bildirmek isteyen buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Dış İlişkiler Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Dış İlişkiler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin onuncu maddesine geçiyorum.
Belediyemizin çevre koruma çalışmaları kapsamında Türkiye Omurilik Felçliler Derneği ile Beşiktaş Belediyesi arasında plastik kapak toplama çalışması başlatmak üzere sözleşme ve veya protokol yapılabilmesi için Beşiktaş Belediyesi Başkanı'na beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın otuz sekiz G maddesine göre yetki verilmesi hususunda konunun belediye meclisine havalesini olurlarınızı arz ederim.
Bu konuda görüş bildirmek isteyen var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Çevre, Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Hukuk Komisyonu, Çevre Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na bu maddenin havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, başka gündem maddemiz bulunmadığından birinci birleşimi kapatıyorum. Bir sonraki birleşim sıfır altı Mart iki bin yirmi Cuma günü saat on birde meclisimizde yapılacaktır. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ederim.